Aşık oldum dilber, dön artık siz geçen günleri, hicranıyla titreyen yanan dudaklarıma, candan bir buse gönder.
bin dokuz yüz beş yılına ait e, rahmetli gramofoncu babaya ait ciddi eserlerden bir tanesi. Yani yüz yılın devirmiş her ürün antika niteliğini taşır. Bu artık yüz yirmi yılını bulmuş neredeyse. O yüzden hala eskimeden yüz yirmi yıl hala aynı sesi verebilme özelliği mükemmel tabii. İstiyorsan çaldırayım bak.
Evet, yüz on yoksa, yüz on yoksa yüz lira yakışıklı gencime sat.
Yüzü bende de.
yüz on. Bir İngiliz orijinal gramofon. Göster başkan.
Tabii tabii.
Evet, normal değeri, normal değeri elli bin, şey, yirmi bin dolar mıydı o? Şey, on bin dolar mıydı o?
Çarşamba günü açacağız biz onu.
Fatih.
Değil abi, iki yüz lira maliyeti var onun.
Çek dedim, çek. Evet, işte bu.
bin lira on liradan aşacak herhalde, öyle görünüyor.
Anka kuşlarını abi.
Gözükmüyor.
Evet, kaç paradan çıkarıyoruz? Taştan geldi sekiz yüz lira. elli takviye de taşa. altmış geldi Baysal'dan. Evet. Olsun. O da bir hediye mahiyetinde. Evet, evet şaka gibi. Evet sevgili dostlar. Maşallah. Ölçek gibi bunlar ya. Bunların üç lira çözülmüş lira zamanında. Bakın sevgili dostlar. Dur, mezat Berkaycığım bir dakika. Sevgili dostlar, kredi kartı geçerli, pas makinesi geçerli.
Mezat olsun diye, mezat olsun diye.
Evet, dört bin beş yüz açtık. Bak dur.
Ya hayır, açmadık.
Zaten şu iki.
dört bin lira geldi ya.
Abi adamlarda para yok. Adam düğünden çıktı.
Ben, ben
Antikacıların şu anda toplanıp da burada bir pazar kurmasından dolayı çok yoğun bir ilgi de var. Bu ilgiden, e, ilginin asıl sebebi antika sevdası mı? Bunu da hala çözmüş değiliz ama çok yoğun bir talep var. Sağ olsun şu anda hemen hemen bin beş yüz iki bin kişinin üzerinde standlarımızı gezen dostlar oldu. Türkiye'nin dört bir yanından katılımcılar var. Koleksiyonlarını burada sergileyen dostlar var. Satışa sunan dostlarımız var. Ee, ilk defa sokak mezatı yapıldı Denizli'de. Çok yoğun bir ilgiyle ve alkışlarla karşılandı. Bu ilk mezatımız, e, ilk pazarımız ama biz beklenenin tam Yüzde yüz kesinlikle daha fazlasıyla karşı karşıyayız. Bugün on dokuz bin liraya bir gramofon satıldı benim gördüğüm. Antikaya yoğun bir ilgi var mı? Evet. Bugün e, biz beklediğimizin dedim ya çok çok fazla üzerinde bir taleple karşılaştık. O yüzden başımız daha hala bu saat oldu. Daha hala yoğunluğumuzu bir türlü azaltamıyoruz.
on geldi, otuz geldi. kırkı yoksa elli. altmışı yok mu altmışı? altmışı.